Bugün sizlere e, bu makineyle ilgili bir sorun göstereceğim.
Gülcan için. Bir tarafta neyle karşılaşacağını bilmiyorsun.
Arızamız bu zilde. Şu an bir çivi çıkardık.
Ne niye yaptıklarını başına bir bela açar mı diye düşünüyorsun.
Bak, bir vidayı söktüğümüz için, için ee, makine arızalandı, görüyorsunuz.
Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum.
Makinenin arızalanma tarafı burası.
Merak ediyorum. Gerçekten şulandan pişman mısın?
İşte şimdi böyle gösterelim size.
Vicdanını mı rahatlatmaya çalışıyorsun? Allah şahit olsun.
Bu vidayı sıkarak oluyor. Şimdi arkadaşlar bu vidayı yerine sıkalım şimdi artık. Yerinden sökmemiz
Olmalısın da.
olumsuz.
Çünkü sen
Şimdi olumsuzluktan
öz evladını sokağa atmış bir adamsın. Hiç onun elinde olmayan bir sendrom yüzünden onu dövmüş, itmiş, kalkmış, bütün geleceğini çalmaya kalkmış bir adamsın.
arkadaşlar tek tek denedik. Arıza var hala.
Oğlun da o yüzden seninle konuşmak istemiyor işte.
İşte bunu sökmemiz lazım. Yerinden işte sökmezsek böyle olur.
Üzgünüm.
Sökelim. Anne, bunu video kaydına al. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olayımız şurada gerçekleşmiş.
Adil Hoca, ne işin var senin serviste?
Ee, bu çiviler bozuk olduğu için e, makine bozulmuş değil mi anne?
Bir hastam vardı.
Sen burada olduğuna göre önemli bir hasta
Evet.
Bu çiviler yani sağlam durmuyor.
herhalde. Ben bakayım ister misin?
Değil mi?
Evet.
Hayır yani.
Ee, annem doğru söyledi arkadaşlar.
Tamam. Ben işte.
Annemin ismi Gülcan. Gördüğünüz gibi kardeşim de parçaladığım o makineyle oynuyor gördüğünüz gibi. Çok akıllı kardeşim yürümeyi öğrenmiş. Biz de çivimizi sokmaya devam edelim. İşte bir yerlere